Tiyatro sanatçısı ve seslendirme ustası Kıvanç Nalça'nın "Yunus Bir Söz Söylemiş, Hiçbir Söze Benzemez" başlıklı tek kişilik gösterisi başkent Üsküp'te sahnelendi. Türkçeyi dünyaya bir sevgi dili olarak tanıtmayı misyon edinen Yunus Emre Enstitüsü'nün davetlisi olarak Makedonya'ya gelen Nalça, Üsküplü Türkler tarafından yoğun ilgiyle karşılandı.
İnsanoğlu cennette ne yeryüzünde her şeyi tanımaya
Yunus Emre bugünkü Türkçenin kurucularındandır. Dolayısıyla onun o bütün yaratılanları Yaradan'dan dolayı hoş gören o geniş gönlü, o geniş İslam imanı ve o güzel Türkçesi bugün dahi bizi beslemeye devam ediyor.
Ama insanoğlu bakmış ki kendinden güçlü.
Türkçe şiirin öncüsü, mutasavvıf ve İslam düşünürü Yunus Emre'nin şiir ve menkıbelerinden uyarlanan tek kişilik meddah oyunu Anadolu'nun ardından Avrupa'da gittiği şehirlerde de büyük ilgiyle karşılanan Kıvanç Nalça, Üsküplü Yunus aşıklarından da tam not aldı.
Ki gül meyveleri yer. Biz yaklaşık 2 yıl kadar önce Yunus'un sözlerini bütün dünyaya, Türkçe bilen bilmeyen bütün tiyatro izleyicilerine tanıtmak için yola çıktık. Oyunumuz hem Yunus Emre'yi anlatıyor hem de geleneksel Türk tiyatrosunun en önemli türü olan meddahlık sanatını da devam ettirmek için hazırlanmış özel bir metin. Hem geleneksel Türk tiyatrosunun bu önemli türünü hem de Türk dilinin en büyük şairi, şairin deyimiyle Türkçenin süt dişi Yunus'u bu yolla dinleyicilerimize tanıtmak istedik.
Yunus'un yaşam hikayesinin şiirleri eşliğinde anlatıldığı oyunda ünlü düşünürün tasavvuf yolundaki yolculuğu sahneye taşınıyor. Yunus'un yaşadığı dönemin zorlukları, Mevlana Celaleddin Rumi ile karşılaşması, Tapduk Emre'nin yanında 7 yıl dergaha hizmet etmesi ve içinde yanan o insan sevgisini anlatan tek kişilik oyunun en önemli mesajıysa, ünlü şairin barışı, hoşgörüyü ve kardeşliği öğütlediği dizelerini kaleme alırken kullandığı yalın Türkçesi. Önemli sayıda Türkiye ev sahipliği yapan ve Türkçenin yoğun olarak kullanıldığı Üsküp'te sahnelenen oyun, ülke genelinden Türkleri de bir araya getirdi.
Ne diyor Yunus Emre? Ben gelmedim davi için, benim işim sevi için, gönüller dost evi için, gönüller yapmaya geldim. Böylesine engin ve de zengin bir gönül ehlinin ağzında Türkçemizin bugünlere yaşıyor olmasını ben ayrıca bir keramet olarak düşünüyorum. Yunus'un kerameti Türkçeyi kullanmak ve Türkçeyi yaymaktır diye düşünüyorum.
Herkesin aklında tek bir soru vardı. Bu zulüm ne zaman biter?